Hocam, Enneagram'la ilgili kitap öneriniz olur mu yazmış bir velimiz.
Sevgili hocam, Enneagram'la ilgili birkaç güzel kitap var. Ee, insanın kendileri için dokuz yüz katlı insan diye Mustafa Merter sevgili hocamın kitabı var. Çok güzel bir kitaptır. dokuz yüz katlı insan sanırım dokuz yüz katlı diye geçiyor. Mustafa Merter e, diye bakarsanız orada Enneagram'ı çok güzel tarif etmiş. Tam bizim kültürümüze uygun. Ee, Uğur Hoca'nın var bir tane, Uğur Batı Hoca'nın var enneagram kitabı. O biraz daha işi, iş dünyasına yönelik bir kitaptır. Ee, ama fayda görürsünüz. Enneagram'ı genel olarak değerlendirebilirsiniz. Çok fazla kaynak var açıkçası. Hani herhangi biriyle başlangıç yapılabilir.
Ee, biz Mustafa Merter hocamınkini bir kez daha e, burada söylemiş olduk.
Evet. Kendileri için çok değerli bir kaynak olur.